Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz ve İsmet abinin Default Pack'indeyim. Ee, Default Pack Vol iki ee, indirmediyseniz size de indirmenizi tavsiye ederim. Güzel bir pack. Ama beş gün sonra Facebook sayfasından kaldıracak çünkü telif hakkı geliyormuş. Öyle dedi bana. Yani videoda dedi. Bana demedi. Yani tan tanışmıyoruz. O beni tanımıyor. Ama bilmiyorum artık gelişince tanır mı, tanımaz mı, gelişir miyim bilmiyorum. Garip <laughs> sorular. Ee, onu al sen kardeş, ben gidiyorum. Bloklar falan güzelmiş. Yani benim e, tekstür pack'im duruyor ama bunu kullanayım dedim. Güzel bir pack olduğu için seviyorum. Bunu kullanmak da daha hoş geliyor. İsmet abi. Hop. Of. Hemen ölmeye başladılar. Ben de şuradaki sandıklara hemen uçayım. Ve arkadaşlar buradaki sandıklara uçarken dikkat edin, adam geliyor arkanızdan. Bana çok oldu o. Bir hemen şey yapak ya olmazsa. Ah. Dem- demir kılıç yapalım. Hemen. Hadi bismillah arkadaşlar. İnşallah güzel el çıkar. Ee, hadi bismillah. Adam yoktur inşallah. Ah adam. Git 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 git. Gelmiyorum lan değil mi? Neredesin dostum? Orada bir simit etiketi gördüm. Gel bakayım buraya. Gel. Gel bakalım dostum. Aha orada. Buraya gel. Buraya gel dostum, gitme. Veyahut da sen git, ben buraya çıkayım. Ananın yanlış yere atladım. Ve adam da kaçtı galiba. Allahu Ekber. Tövbe tövbe korktum. İkili team bunlar. Şerefsizler ya, yürüyün gidin. Ya team team. Lan team oğlum. Bir adamdan şunu öğrendim, böyle yapıyordu.
Gittiler, tamam. Ama yani çok yakındı yani ölmem. Uçağa uçağa. Yukarıdalar, tamam. Şu yukarıdalar hemen. Beyler dalayım mı ya? Bodoslama dalacağım beyler. Olursa olur, olmazsa olmaz valla. Yallah, oha. Tamam tamam. Team. Adamla team olduk harbiden. Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz. Hani teamdik lan? Götoş. Şerefsize bak ya, ihanet etti. Hiç. Rotama da gidemedim. Of, clean up, clean up vakti geldi, clean up vakti. Oha, oha, oha. Uçmam lazım abi oraya. Abi o. Uhuhuy. Sağ olun beyler, gençler. Çok teşekkür ederim. Bu güzel bağışlarınızdan dolayı. <laughs> Abi ya çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Abi yayı versene, yay. Gel yay. İnşallah arkamdan da adam gelmiyordur. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Vallahi ben böyle bir şey olacağını tahmin etmiyordum. <laughs> Tövbe tövbe ya. İnşallah el çıkar da görürsünüz bunu. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel de oldu, iyi de oldu, tamam mı? Aslında bir tane daha flint and steel hiç fena olmaz. Tamam, altı kişi kaldık. <laughs> Allah! Ya kahretsin ya. Yanlışlıkla sağ tıkladım. Neyse bir şey olmaz. Oğlum ne? Oo, lag oldu. İki tane oldu. Yaşasın. Aslında bir tane at. İki tane atmıştım ama. Sağ ol lag. Böyle lagları severim işte bak. Bana bu laglarla gelin bak. Oo, yakışır kanka. Headshot. Ya yürü git. Şerefsiz. Hadi ikili team de atacağız beyler.
Öl lan şerefsiz. Şerefsize bak ya sen. İkili team dağıttık ama o da ayrı bir şey. Hadi bismillah. O şerefsizi keseceğim. O şerefsizi kesmezsem neyim? Gel lan buraya. Şerefsize bak sen. Dur geliyorum. Orada bir kişi daha öldü. Bir kişi daha ölürse çok iyi olacak. Deathmatch başlayacak. Ben de o adamı kesmeyi düşünüyorum zaten. İnşallah kesersem iyi olacak. Ama nerede o adam? Dostum neredesin? Neredesin dostum? Oha ya, bir sürü eşya gelmiş. Nerede lan bu? Ana aşağıda adam var. Şimdi bakın. Hello motherfucker. Abi ya. Lagını edeceğim ha. Kestim. Golden Apple yiyeceğim. Orada flint var. Flint and steel'leri birleştireceğim artık. Elim ayağım titriyor beyler. Beyler beyler beyler. Beş okum var ya. Keşke daha çok okum olsa. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Üç kişi kaldık. Tim tim tim. Dal dal. Clean up'a geleceğim ben. Dalın. Dalın birbirinize beyler. Vurma vurma vurma. Tamam sağ ol. Hadi sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Abi oha. Abi oha yani. Hayır lan, zıkkım ya onu. G G. Ya da dur büyük yazayım. İzlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Güle güle ya da dur lan biraz bekleyin. <laughs> Ee, tamam hadi görüşürüz.